Değerli dostlar, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün eline iki çakıl taşı alır ve ashabını toplar. Peygamber Efendimiz onlara bir şey anlatacaktır. Ashab-ı kiram durumu anlar, bize Allah Resulü bir örnekle bize bir olayı anlatacaktır diye heyecanla beklerler. Peygamber Efendimiz elindeki çakıl taşının bir tanesini ayağının dibine, ayak ucuna bırakır. Diğerini ise daha uzağa atar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına der ki, ileriye atmış olduğum taş insanın bu dünyada iken amellerine, yani emellerine ulaşmaktır. Hedeflerine ulaşmak için çabaladığı gayretidir. Sürekli olarak onu kovalar ve ayak ucuna bırakmış olduğu taşı ise bu da insanın hep unuttuğu ölümdür. Yanı başındadır. Değerli dostlar, işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu olayla ashabına ve bizlere her zaman şunu hatırda tutmamızı bizlere özellikle anlatmış ve misallerle anlatarak bize bir olayın derinliğini kavramayı bize öğretmiş. Ölüm her zaman yanı başımızdadır. Ve bizler de şu ayeti kerime ile bu sohbetimizde alacağımız en büyük hisseyi de şu ayette pekiştirelim inşallah. Bu kıssayla. Yüce Allah şöyle buyurur ayetinde, En'am suresinin yüz altmış birinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, tüm ibadetlerim, hayatım, ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir demek lazım. Evet, bizim emellerimizde, hedeflerimizde, gayretimizde her şeyimiz Yüce Rabbimizin rızası için olmalıdır ve onun içindir. Çünkü bizler bu dünyada onun vermiş olduğu nimetlerle yaşıyoruz. Ve bir gün ona döneceğiz. Yapmış olduğumuz her türlü güzel işlerin ve yapmış olduğumuz her türlü olayların her şeyi bizlere muhakkak ki bu nimetlerin hesabı sorulacaktır. Rabbim bizlere bu dünyada sevgili Peygamberimizin yolundan ve Yüce Rabbimize sadakatimizden ayırmasın inşallah. Değerli dostlar, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.